Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Buksel arkadaşlar, efsane video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar doğada hayatta kalmanın birinci bölümüne karşınızdayım. Bugün her zamanki gibi yanımda Berkay var. Kanka hoş geldin, ne haber?
Yeah, hoş bulduk kanka.
Evet arkadaşlar, bugün doğada hayatta kalmaya çalışacağız. Bugün yanımda dediğim gibi Berkay var. Bugün arkadaşlar şöyle bir seri başlatalım dedim. Hani uzun zamandır bir seri başlatmadık. Yani doğada hayatta kalmaya çalışacağız. Sıfır arkadaşlar. Sıfırdan kendimiz arkadaşlar ev mev yapmadan hiçbir şekilde doğada hayatta kalacağız. Savaşacağız arkadaşlar bu durumda. Bir de arkadaşlar bizim malzemelerimiz var. Kanka istersen sen de böyle malzemelere bak. Ben de orada video like atıp abone olanların ismini okuyayım yavaştan.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oo.
Bu da yeni serimiz, hadi bakalım. Sizler de like olun, abone olun ve videoyu beğenin arkadaşlar. Ben de hemen isminizi okuyayım. Emir Şahin, Mehmet Akyüz, Gökdeniz Es, Tarverdi Haydarov, Azer Bas, Seyitan Şahin, Kral Şakir Network, Ebru Pekmez Kaan, Eren Yılmaz ve Berkay Coşkun'a buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız video beğenmişler. <laughs> Berkay Coşkun yok ama ya okumak istedim ya. Okumak istedim ben.
Ha. Ben de cidden yazdım.
Al kanka bana çantayı. Yok yok, yazmadım.
Al bakalım. Arkadaşlar bu arada zor bir seri olacak. Videonun başına tam karar vermedik ama mesela şöyle bir şey olabilir. Minecraft ama doğada hayatta kalma falan böyle bir şey olabilir.
Ya direkt arkadaşlar başkasında belli Berkay ya.
Ne bileyim.
Doğada hayatta kalma kanka. Şöyle.
Kanka tamam. Karnım acıktı. Hemen yemek lazım bize hemen.
Kanka al al. Al şöyle yemek al. Ben sana bir tane yemin attım. Kanka yemekleri çok nadir kullanmamız lazım.
Tamam.
Bu arada dediğim gibi bu tablo çıkmak istiyorsanız arkadaşlar video like atın. Kanka ayılar mayılar Allah. Gece mece olacak şimdi.
Oğlum sen öldün öldün.
Sen ölmüşsün.
Çok zor abi bu ayılar.
Arkadaşlar bugün ilk gecemizi atlatacağız.
Kanka.
Kanka inek inek inek. Dur dur, ben sana hemen silahlarını vereyim.
Lucky Block oğlum.
Oo, Lucky Block. Dur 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 arkadaşlar.
<laughs>
Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block. Bu arada fena acıkıyoruz. Kanka aç bakayım onu. Aç aç aç. Şöyle.
Oo. Aa.
Au.
Aa kanka kafalar çıktı. Al sana <laughs> kafalar dedim ya şey.
Oo arkadaşlar bu arada Kafalar YouTube kanalına da abone olun.
Sen şunu giy, Steve kafasını giy, ben de şunu giyeyim. Çok havalı.
Tamam.
Hem de ben Steve görünmem. Nasıl?
<laughs> Bak Albert Einstein'ın kuzeni, gel bakayım buraya. Arkadaşlar.
Bak şunları öldürelim, şunları öldürelim.
Kanka tamam. Allah dur. Onları gebert Berkay sen. İlk yemeklerimizi alacağız.
Abi kılıcımız yok, bir şeyimiz yok. Bunlar ölmez ki böyle elle.
Kanka bizim aslında silahlarımız var ama silahlarımızı ayılara karşı kullanmamız lazım. Çünkü arkadaşlar modda ayılar moyular var. Ve harbiden zorlayacaklar. Berkay o deriyi ne yaptım ben ya? Deri al Berkay, deri al. Kanka şu ineklerin hepsini öldür ya çabucak. Şöyle hop hop arkadaşlar hepsini şöyle öldürelim. Kanka öldür bakayım şöyle.
Tamam.
Sana aslında senin kanka ben silahlarını vereyim mi?
At falan var lan burada.
Ne diyorsun? Ne diyorsun silahlarını?
Kanka şunları bilmiyorum, öldürmek gerekiyor bir şekilde ya.
Arkadaşlar şöyle Allah, bunları envantere koyamıyor muyum? Ha tamam koydum. Kanka sen gebert bakayım. Şöyle arkadaşlar ben de şu ineği gebertiyorum.
Gebertiyorum.
Şimdi kanka bir ağaç kıralım. Kendimize kılıç mılıç yapalım arkadaşlar. Bu arada düz bir survival olmayacak bu.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hemen şöyle kampımızı kurmaya başlayacağız. Kanka ne tarafa kursak, bence şu tarafa koyalım diyorum ben. Kampları falan. Şöyle hop Berkay.
Lan.
Efendim kanka.
Kanka hadi gelsene, kampları falan kuralım. Şöyle.
Tamam geliyorum. Nereye kurmak istersin?
Kanka gel gel.
Neredesin sen şu an? Ben kaybettim galiba seni.
Şuradayım lan, şuradayım.
Heh, gördüm.
Heh gel.
Gördüm gördüm. Oo, burası çok güzel. Deniz kıyısı. Dere kıyısı hatta.
Kanka al bakayım ne malzemeleri gerekiyorsa arkadaşlar, ben kamp yapmayı pek fazla bilmiyorum. Berkay biliyor. Ne malzemesi? Arkadaşlar şuna bakın.
Kanka.
Adam bayağı savaşçı ya. Baksanıza şuna. Bakın bakın bakın. Bu arada bu ilk bölüm arkadaşlar, haberiniz olsun. İkinci bölümlerde yarın büyük ihtimal gelmiş olur.
Al kanka, boş çanta attım sana.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar çadırlarımızı şöyle en güzel şekilde kuruyorum.
Hop tamam.
Tamam, süper.
Kanka kamp da kuralım şuraya bir tane. Böyle ateş mateş de kuralım. Üşümeyelim.
Tamam.
Şöyle.
Şurası güzel mi?
Aynen.
Güzel. Şimdi buna mesela etlerimizi buraya koyarak pişiriyor muyduk?
Burası güzel abi. Kömür mü lazım?
Bu nasıl lan? Böyle değildi.
Bu.
O zaman buraya kömür mü koyuyorduk? Neyse dur bakalım, onu hallederiz. Öncelikle şu yataklarımızı falan koyalım. Şöyle içine arkadaşlar bakın yatak koyuyorum. Buna da yatak koyalım.
Oo yatak. Bayağı iyi.
Oldu.
Aa güzel.
Işık da koyalım, zombiler gelmesin.
Şöyle ışık koy abi. Koydun mu bir ışığı?
Koydum. Ha, koydum yukarıda.
Ha çalışmıyor lan o sanki. Şöyle.
Ha, çalışıyor çalışıyor. Yukarıya bak. Çadırın şu altına.
Berkay ben bir şey yaptım, kaldırdım o ışığı galiba. Bir dakika.
Bakayım. Ha, kaldırır mısın?
Aa,
Evet. Ha, bana gelmiş, bana gelmiş.
sana mı gelmiş?
Koydum.
Koy kanka, tamam.
Tamam.
Arkadaşlar o zaman arkadaşlar bu arada şöyle ben bir ayar yapacağım.
Şimdi bakalım.
Akşam falan da olsun varsayılan yaptım. Tamam. Akşam da olur arkadaşlar. Kanka bunlar ne? Şöyle.
Abi ben böyle bir şeyler koyayım dedim. Varmış bizde.
Ha bunlara oturabiliyor muyuz? Aa aynen oturabiliyoruz.
Aynen.
Güzel.
Şuraya da kanka bir pasta attım. Yersin. Temiz oradan.
Tamam tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle güzel bir şekilde şuraya da koyalım bir tane. Kanka buralar çok karma karışık yaptın yalnız sen ya. Şöyle. Arkadaşlar şurayı da kırayım. Tamam güzel. Kanka sen de şunları kır ya. Şunları biraz düzelt. Şöyle arkadaşlar yapalım. Bu arada dediğimiz gibi yeni bir tane seriye başladık. Arkadaşlar Berkay şimdi ağaç kırıyor. Ben de buradan biraz domuz falan öldüreyim. Kanka sende galiba diğer eşyalar. Onları da istiyorsan şey yap.
Evet ben de şu an sniper'lar falan bende kanka. Hepsini aldım. Sana getireceğim.
Tamam arkadaşlar Berkay bana getirsin. Ben de arkadaşlar birkaç tane domuz öldüreyim ki bugün yemeklerimizi falan yiyelim arkadaşlar. İlk gün Minecraft'ta domuz yemek <laughs> yok arkadaşlar. Herkes yiyebilir. Şöyle hop şöyle.
Kanka ben ocak yapıyorum ya.
Tamam kanka sen yap bakayım. Şöyle arkadaşlar yemeklerimiz bu arada inanılmaz kısıtlı. Baya baya kısıtlı, çok acıkıyoruz. Şöyle.
Aynen. Neredeyse hiçbir şeyimiz yok.
Bakın arkadaşlar burada falan oturacağız, kamp mamp yapacağız. Doğada arkadaşlar bildiğiniz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Kanka şu yemekleri nasıl pişiriyoruz? Öyle bir olay var mı ya? Şöyle.
Kanka onun için birkaç malzeme daha lazımdı. Büyük ihtimalle onları biz yanımıza almamışız. Ben o yüzden ocak yapacağım şimdi sana. Taş kazdım, geliyorum.
Tamam. Tamam arkadaşlar ben de şöyle bu kampımızın simgesi olan kafayı şöyle astım arkadaşlar. Burası bizim kampımız. Yakın arkadaşlar burayı böyle bayağı gelişeceğiz. Surmur yapacağız şöyle. Güzel bir şeyler yapacağız. Bu arada kanalda modlu survival başladı. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Kanka silahlarımız var mı ya? Alsana bana bir şeyler.
Ha, var var, atacağım, bekle. Çık oradan.
Şöyle çıktım abi. Hop. Güzel.
Al bakalım.
Arkadaşlar şöyle ben de acıkırsam yiyeceğim onu.
Silah çok iyi bu arada be.
Silah baya baya iyi ya. Kanka ben de o zaman bir tane kendime şöyle kask, dur ayakkabı yapayım ya. Bir tane kendime arkadaşlar ayakkabı yaptım. Güzel. Kanka o ava mı çıktın?
Ben bu arada ava çıktım.
Bekle arkadaşlar, ben de o zaman ilkini öldürüyorum. Şöyle. Tamam kanka, ben de bir tane öldürdüm. Silahlarımızı kanka çok boş kullanmamaya bakalım. Çünkü bu bize verilen son silah.
Kanka
Şöyle.
aynen ama şu anda zorundayız. Açlığımız çok kötü. Acilen et lazım.
Evet arkadaşlar.
Domuzun ekmek
Bize et lazım. Kanka gel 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 gel. Şöyle. Ah gel, pişti pişti pişti. Şöyle ben.
7 tane domuz pirzolası var.
Tamam, bende de var abi.
Koşamıyorum.
Şöyle. Kanka bu arada çanta. Dur bir tane de sandık yapalım Berkay. Şöyle. Kanka ben ağaç kıracağım. Şu ağacı kırma kanka, bu bizim kampımızın ağacı. İlk ağacımız.
Oo, simgesi güzel.
Aynen, simge mimge yaptım. Arkadaşlar güzel güzel ya. Vallahi bir şeylere başladık. Şimdi şöyle birkaç tane ağaç kırayım. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağım? Kılıç mılıç yapacağız. Bildiğiniz arkadaşlar doğaya karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Normal survival'dan farklı, modlu survival'da değil arkadaşlar. Survival ve modlu survival'ın karışımı gibi bir şey olacak. Şöyle gayet güzel arkadaşlar yaptım. Tamam kanka, ben geliyorum, bir tane sandık yapalım şöyle bir tane. Hop arkadaşlar.
Hadi bakalım. Orada çadırın içine sandık koyabiliyoruz. Onu söyleyecektim. Hemen yapalım.
Oo bayağı iyiymiş bak, bu bayağı iyiymiş.
Sandığı bak oraya koyma. Kendi şeyine koy. İçine koy.
Tamam, bir tane o zaman kendime sandık yapayım. Şöyle arkadaşlar yaptım. Bakalım şu kampa koyabiliyor muyuz? Aha aha da koydum. Şöyle hop.
Bak onun içine tıkla. Oradan şeye tıkla.
Oo çok büyük. Tamam.
Sandığa tıkla.
Tamam tamam. O zaman çantalar artık gerek kalmadı. Şöyle.
Aynen. Ben de birazcık odun kazayım.
Tamam, sen de biraz kas kanka. Şöyle arkadaşlar ben o zaman şey yaptım. Kanka o zaman bir ava mava çıkabiliriz harbiden. Arkadaşlar doğaya karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz dediğimiz gibi. Gece gündüz buradayız. Havada kararmadı ama bakalım arkadaşlar.
Sabaha kadar buradayız arkadaşlar.
Sabaha kadar buradayız arkadaşlar. Harbiden de böyle. Kanka atlar matlar var. Atlar et çıkıyor muydu ya? Şöyle.
Yok çıkmıyor. O yeni sürümlerde olan bir şey. Hemen öldürme hayvancı. <laughs> Hayvancağızı.
Of ne koydum be. Arkadaşlar.
Patladı mı?
Kanka harbiden patladı. Şöyle arkadaşlar. Güzel bir şekilde gebertiyorum. Tavukları da elimle geberteceğim. Şöyle 3 vuruşluk canları var zaten. Kanka çok da mermi harcamaya gerek yok dediğim gibi. Yakında buralara bir çiftlik miftik de yapalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bugün Modlu Survival'ın yeni bir videosu kanalda olacak, haberiniz olsun. Şöyle onu da izlerseniz çok çok seviniriz. Kanka ben sana birkaç tane malzeme getiriyorum şu anda. Şöyle acıkıyorum da arkadaşlar.
Getir.
Tamam. Ya kamp.
Bende 3 tane domuz pirzolası var.
Tamam. Kamp bölgemizi belirledik arkadaşlar yavaştan. Şöyle ben de 3 tane aldım.
İlk gün çok güzel hayatta kaldık ya.
İlk gün güzel hayatta kaldık. 2 tane yumurta var. Bunları da sonradan yapacağız. O zaman arkadaşlar bugün bu videonun bir sonuna gelelim. Bunun arkadaşlar ikinci bölümünü, üçüncü bölümünü istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ama arkadaşlar dediğimiz gibi videoyu beğenin ve kanala kesinlikle abone olun arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz ama kanala abone olmayanlar var. Ondan sonra tabloya çıkmalarını bekliyorlar. Arkadaşlar böyle dediğim gibi yapamazsınız.
Yani yapmayı unutmayın. Dediğim gibi yani yaparsanız çıkabilirsiniz. Şurada bir tane domuz var. Hop arkadaşlar, aha geberttim bunu da. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun ve abone olduktan sonra tabloya çıkabilirsiniz. Kanka senin demek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 100 bine çok az kaldı. Şu adamı susturun artık. Yeter, ben bir şey demiyorum.
Aynen arkadaşlar, hadi bakalım, görüşmek üzere. Sağda bir tane video var, solda da kanal var. Sağdaki videoyu şu anda izleyin arkadaşlar. Sağda bir tane video var, tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda tıklamayı unutmayın. Soldan dediğim gibi kanal var, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize bakın, hoşça kalın. Güneşe batmak üzere ve bay bay.